Herkese merhaba. Bugün ikinci dersimizle derslerimize devam ediyoruz. İlk yaptığımız ders, sunum videosu haricinde ilk yaptığımız ders Nimsofyan usulü üzerineydi. Orada biz bendirin nasıl tutulması gerektiğini, güm ve tek, düm ve teki nasıl alabileceğimizi görmüştük. O dersi izleyen arkadaşları ben baz alarak ikinci derse devam edeceğim. O konuştuğumuz konulara bir daha dönmeyeceğim. E, merak eden e, dostlarımız, yeni başlayan arkadaşlarımız e, Nimsofyan e, videosunda bendirin tutuşu ve temel vuruşlarını e, görebilirler. Biz burada e, bu dersimizde Türk halk müziği kültüründe iki zamanlı ritimler e, nasıl karşımıza çıkıyor, e, nerede karşımıza çıkıyor, bu konuya e, değineceğiz. Silifke e, bölgesinin e, ismiyle anılan iki zamanlı usuller e, aslında yüksek tempolarla çalınan e, ritimlerdir. Ve burada çarpma dediğimiz bir hareket de e, bendir tekniğimizin içine e, girer. E, ben şimdi size olması gereken ya da makul olan tempolarıyla hemen Silifke'yi e, örneklemek istiyorum. E, Silifke ritmini. Burada gördüğünüz gibi e, birinci parmağımızla, işaret parmağımızla çarpma hareketi yaparak ritme e, ve vuruş tekniklerimize katılmış oldu. E, bu anlamda e, bu hareketi ağır halde zaten ben e, bir şarkı formuna yakın bir e, süreyle Silifke'yi birazdan çaldığımda sizin de katılabileceğiniz bir seviyede altmış tempoda. Orada zaten bu hareketi daha detaylı, daha e, sakin bir tempoda e, kavrayabileceksiniz. E, eğer bu hareketi yapmak şu an için size e, zor geliyorsa yalnızca şu şekilde de Silifke ritmini çalabiliriz. Burada da sağ elimizle de tek aldığımızı görüyoruz. Bu anlamda e, sağ elimizle hem güm hem de tek aldığımız, yine e, teki de biz kasnağı yukarıda nasıl kasnak dediğimiz bu ahşapla derinin birleştiği şu bölgeye e, nasıl vuruyorsak burada da sağ elimizle kasnak üzerine, yani kasnakla buradaki ahşap yapıyla derinin birleştiği yere yine yüzük parmağımı ben kullanıyorum ama siz farklı bir e, parmakla da devam edebilirsiniz. Yani hangisi size daha rahat geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Burada bu budur, şu şudur, bu böyle olmak zorundadır gibi bir algı oluşmasın. E, ben bu anlamda bu ritmi çalabilmemiz için E, kritik olan şu e, vuruşu sizinle e, prova yapmak adına, e, karşılıklı çalıyormuş adına e, ben yalnızca bu egzersizi altmış tempoda sizlerle yapacağım. E, yine yaklaşık e, iki dakika, üç dakika kadar e, bu e, ritmi, e, bu daha doğrusu vuruşu e, çalışacağız. E, burada e, şunu da belirtmekte fayda var. E, bir yeni öğrendiğimiz figürü e, en azından yirmi kere hatasız çalabilmemiz gerekir. E, kes-, kesmeden, devamlılık içerisinde. Bu da bir anekdot olsun. En az yirmi kere e, çalabiliyorsak o artık beynimizde ve hissiyatımızda e, yerini bulmuştur demektir. Ben şimdi altmış e, tempoda Silifke içinde kullanmamız gereken, sağ elimizin yapması gereken hareketi yalnızca sağ elimizle e, düm ve tek alma hareketini altmış tempo ile size belli bir süre çalacağım. iki dakika ya da iki buçuk dakika kadar. E, şimdi e, metronomumu açıyorum. İlk dersten bilenler bilir. Metronom e, kulaklıkla e, bana geliyor ve ben metronomla belli bir e, K Y D'yi, belli bir tempoyu koruyarak size egzersizleri e, ya da ritimleri örnekliyorum. Şimdi sağ elimizle yalnızca, sol elimizi hiç karıştırmadan düm ve tek vuracağız. Bu egzersizi yaptıktan sonra da Silifke'ye geçeceğiz. Hatta ben burada e, altmış metronomu daha da e, düşüreceğim. elli metronoma gelelim. Daha anlaşılır olacak. Bunu hissettim. E, hemen elli metronomla devam edelim.
Bu tekniği e, şu an e, anladınız. E, eğer elli tempo da size hızlı geldiyse siz indirdiğiniz bir metronom programıyla daha düşük tempolarda yalnızca bu egzersizi yalnızca sağ elimizle güm ve e, düm ve tek almayı çalışabilirsiniz bu e, örneklediğimiz şekilde. Şimdi e, yine ben tempoyu bozmayacağım. E, elli tempoda, e, elli B P M'de e, başka bir tabirle Silifke ritmini çarpmalı bir biçimde size sunacağım. Eğer siz çarpmada e, zorlanırsanız dediğim gibi şeklinde de çalabilirsiniz. Çarpmayı e, daha sonra e, katacak şekilde çalabilirsiniz. E, ben şimdi hemen tekrar metronomumu açtım ve elli tempoda şimdi Silifke çalmaya başlıyoruz.
Bu seri yaklaşık herhalde bir iki buçuk dakika kadar olmuştur. E, bu ritmin tabii ki asıl olması gereken hali daha hızlı, daha hareketli e, çalınır, daha hareketlidir. E, biz burada çarpmayı nasıl alıyoruz? Özellikle bunu anlayabilmek için çok sakin ve e, aslında çok hissederek daha doğrusu e, bütün e, parmak pozisyonlarımızı daha e, ritme alıştırabilmek için elli metronomu tercih ettik. Ağır metronomlar daha önce konuştuğumuz gibi çok önemlidir. Daha zordur çalması e, ve e, işin bir sırrı e, varsa o da şudur. Çok hızlı çalmak istiyorsanız bir o kadar yavaş çalışmanız gerekir. Yavaş e, tempolarda çalışmanız gerekir. Silifke ritmi e, dediğim gibi aslında e, tekrar edeyim, e, daha hızlı tempolarda çalınır. E, şu tempolara yakındır. E, bu tempolara gelmek için e, altmış tempolarda, elli tempolarda bu ritmi çalmak E, hızlandığımız ya da hızlanmamız gerektiğinde çok çok rahatlatacaktır. E, bunun altını e, tekrar çiziyorum. Silifke ritmi Anadolu coğrafyamızda bu şekilde karşımıza çıkar. E, kaşıkla da e, bu ritmin e, bu çarpmalı halini biz çok duyarız. Aslında kulağımızda vardır. Halk müziği e, kültürüne e, ilgili olanlar ya da geleneksel müziğimizi dinleyenler e, aslında aşinadır zaten bu ritimlere. E, ben e, bunun dışında Balkan coğrafyasının da e, etkileşim içinde olduğunu hesaba katarak Balkan coğrafyasında da iki zamanlı ritimlerin nasıl karşımıza çıktığını size örneklemek istiyorum. Bunu çok uzatmayacağım. E, çünkü Balkanlarda iki zamanlı ritimler daha ziyade polka e, diye de isimlendirilirler ve karşımıza aslında Nimsofyan usulü şeklinde çıkarlar. Yani Nimsofyan usulünü biz e, e, ilk videomuzda üçüncü mertebe olarak e, iki ikilik şekilde yorumlamıştık. E, yani çok ağır, üçüncü mertebe olduğu zaman e, üç mertebenin en ağır şeklini çalmış oluyoruz aslında. Büyük notalarla tabiri caizse çalmış oluyoruz. E, birinci mertebe en hızlı şeklidir. İkinci mertebe orta e, dörtlük notalarla temsil edilir. Orta e, hızlardadır. E, ama en ağırı üçüncü mertebedir. Yani birden üçe giderken hızlanmak yerine bir, iki ve üç kademelerinde daha e, geniş ve daha yavaş tempolara gideriz. Bu da e, mertebe kelimesini kullandığımda e, aklınızda bu şekilde yerleşsin diye e, e, bir şekilde e, bu bilgiyi de hafızamızda tutalım. Bu bilgiyi de size e, vermek istedim. E, polka yine hızlıdır ve Nimsofyan'ın aslında birinci mertebesi dediğimiz en hızlı şekliyle karşımıza çıkar Balkanlarda. Bu çok up tempo olarak da e, İngilizce e, de kullanılan up tempo, yüksek tempo olarak karşımıza çıkan bir tempodur. Biz yine aslında Nimsofyan'ı çalıştığımızda e, Balkanlarda polkalara karşımıza çıkan iki zamanlı vuruşları da, iki zamanlı ritimleri de aslında öğrenmiş oluyoruz. Yani Balkanlarda polka dediğimiz ve çok yüksek tempolarda çaldığımız ritim Türk sanat musikisinde aslında Nimsofyan usulüne tekabül eder. Ve biz Nimsofyan usulünü e, hızlı çaldığımızda, yani birinci mertebesinde çaldığımızda Balkanlarda aslında karşılık bulan polka ritmini çalmış oluyoruz. E, şimdilik iki zamanlı usulleri e, geçmiş e, olarak kabul ediyorum ben. Türk sanat musikisinde zaten e, Nimsofyan dersimizde iki zamanlı usulleri, Nimsofyan usulünü gördük.
E, halk müziğinde de bilmemiz gereken en karakteristik yapı Silifke olarak karşımıza çıkar. E, bunları tabii bu ritimleri varyete, e, var, farklı varyasyonlara dönüştürmek bizim hayal gücümüz ve el becerimiz ve ufkumuzla dinlediğimiz müzik, e, farklı müzik e, tarzlarıyla e, mümkündür. E, ben e, olması gereken, bilinmesi gereken ritimler üzerinde tekrar durduğumu belirtmekte fayda görüyorum. E, iki zamanlı usulleri bu şekilde noktalamış olduk. Bir dahaki videomuzda üç zamanlı usullere geçeceğiz. Ve hem Türk Sanat Musikisi'nde hem de Türk Halk Müziği'nde üç zamanlı usuller ve ritimler karşımıza nasıl çıkıyor, bunları göreceğiz. E, derse katıldığınız için, e, lütfedip e, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. E, üçüncü dersimizde görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.